Saman alevi gibi ya da bir kelebeğin ömrü kadarmış sevgin. Biliyordum. Zaten sevdanın karası hiç düşmemişti gözlerine. Şimdi de tutturmuş. Gideceğim diyorsun. Git hadi. Git. Git. Arkana bile bakma. Beni hangi gün almıştın ki yüreğine? Hangi gün beni düşündün? Seni düşündüğümün yarısı kadar. Hangi resmim sabahladı başucunda? Hangi gece ağlayarak söndürdün yıldızları? Kaç sokak lambasıyla dertleştin? Kaç ayakkabı eskittin başıboş kaldırımlarda? Ah, ah! Bunları sen bilemezsin. Bilemezsin vefasız. Bilemezsin. Bunlar senin tanımadığın, bunlar senin tanışmadığın şeyler. Senin aşk dediğin, toplasan da, çarpsan da, sevginin sesi bile etmez. Etmez. Sen başlatmıştın bu oyunu. Hadi yine sen bitir. Bir daha hatırlamak bile istemiyorum. Mazini de al yanında götür. Hangi trene, hangi otobüse ya da hangi vapura sığdıracaksın günahlarını? Nasıl ödeyeceksin ihanetlerinin bedelini? Bilemiyorum. Bildiğim şu ki, sadece yalnızlığımı tutuşturmayacaksın parmaklarıma. Artık kinim, artık nefretim, artık öfkem, artık isyanlarım sıkılı kalacak avuçlarımda.
Benim de yüreğimde sevgiden eser kalmadı. Artık ne saçları ne de kahve gözlerin var. Baktığım, yumrukladığım, kırdığım aynalarda. Sana boşuna inanmış, sana boşuna kanmışım. Sen bundan sonra değil ikinci baharım, ilk baharım, sonbaharım, hatta saçımdaki kışım, kirpiğimdeki yaşım bile olamaz. Olamaz. Sen denince yalan, sen denince talan, sen denince vurgun, sen denince sürgün. Hiç sevmediğim kelimeler geliyor aklıma. Gideceksen hadi hiç durma. Elimden bir kaza çıkmasından korkuyorum. Çünkü Tanrı affetse de seni, ben affetmiyorum. Affetmiyorum. Affetmiyorum.